Sevgililer Günü'nde altın ve premium ışıltısı Soşik mağazalarında. Premium taş sertifikalı altın kolye bin üç yüz doksan dokuz lira yerine altı yüz doksan dokuz lira. Soşik.
Saçma güzel şeylerle internetini yedin bitirdin. Tam ihtiyacın olduğu anda ne yapacaksın şimdi? Ne yapacağım? Vodafone FreeZone'a geçenlere saçma güzel bir yenilik. İnternet sınırsızlaştırıcı. Her ay istediğin bir gün bu vanayı çevir, İnternetini bir gün boyunca sınırsız hale getir. Sınırsız internetinle ayda bir gün on saatlik zurnaya coşan kuş mu izliyorsun? Videolara ilk yorumu mu atmaya çalışıyorsun? Tamamen sana kalmış. Yanarlı dönerli Vodafone FreeZone'a gel. Bol gigabaytlı tarifelerle interneti sömürmeye başla.
İşte bu an. Biliyorsun ne olduğunu, unutulmayan. İşte burası orası. Hatırladın mı?
Son düdük çalmasın diye elimizden geleni yaptığımız yer.
Fatih'in adresinde senin şansın milyonerde.
Koçak'ta her şey aşk için. Bu sevgililer gününe özel yüzde yetmişe varan indirim şimdi e koçak nokta com ve Koçak mağazalarında. Koçak, seninle güzel.
Purina Pro Plan olarak doğru beslenmenin evcil hayvanların en doğal hakkı olduğuna inanıyoruz. Pro Plan, evcil hayvanlarımızın uzun ve sağlıklı yaşam sürmelerini destekler. Çünkü onlar aileden biri. Purina Pro Plan.
dört on yedi Şubat tarihleri arasında çeşit çeşit ürünler çok uygun fiyatlarla A yüz bir'de.
Hiç bitmez A yüz bir, harca harca bitmez.
Sonsuz gecede yıldızlar, partide ise tüm gözler üzerinde. En ışıltılı hediyeler her zaman tudors nokta com'da. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Hediyeniz krallıktan olsun.
Süpürgeniz artık çekici gelmiyorsa, çayınızın tadı kaçtıysa, ütünüzle ilişkiniz çok kırışıksa, Beko değişim kampanyasıyla evinizde yeni bir sayfa açın. Küçük ev aletleri, ütü ve süpürgelerde beş yüz liraya varan indirimleri kaçırmayın.
Sonsuz gecede yıldızlar, partide ise tüm gözler üzerinde. En ışıltılı hediyeler her zaman tudors nokta com'da. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Hediyeniz krallıktan olsun.
Dardanel, ton mu yesek?
Şşt, baksanıza. Şimdi sizle bir oyun oynayacağız. Detaylarını burada veremiyorum ama sizi ok nokta com nokta tr ya da Club OK Instagram hesabına bekliyorum. Hadi.
Dardanel, ton mu yesek?
Mevsim geçişlerinde bol lezzetli destek. Kapi desteğin içindeki C vitamini, çinko ve B on iki meyve lezzetiyle buluşur. Bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Desteğin lezzetli hali. Kapi Destek.
Dardanel, ton mu yesek?
Banyoda hep hijyen gerekir. üç iki bir tek soloyla sil bitir. Günlük temizlikte yeni nesil çözüm, deterjan katkılı solo yüzey temizleme mendilleri evinizin hızına yetişir. Hem pratik hem hijyenik.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir. Sen eksi birikmiş işler, eksi bitmeyen mailler, artı içim kefirle sağlıklı bir mola. Artı en sevdiğim eksi yorgunluk, artı sağlıklı bir mola daha. Artı doğal probiyotikler ve güçlü bağışıklık sistemi. İçim kefirle hayata dolu tarafından bak.
Kendinizi iyi hissettiren şeyi yapıyorsanız kendi tarzınıza da sahip olun. Philips OneBlade. Kendi tarzınızı yaratmak şimdi daha kolay. Hayatı iyileştirmenin her zaman bir yolu vardır.
Hayat durmadan ilerliyor. Ben de hep bir adım sonrasını düşünürüm. Her şeye farklı açılardan bakarım. İçimin güzelliği en az dışarıdan nasıl göründüğüm kadar önemli. İyi bir dinleyiciyimdir mesela. Bence herkes kendi yöntemleriyle sarılır hayata. Çünkü herkesi ileri götüren heyecan başkadır. Ve biliyorum ki her şey kolay kolay heyecanlandırmaz seni. Ben yeni Nissan Juke. İleri gitmeye hazır mısın?
Action! Faster, faster! They're gaining on you.
That's wonderful. That's great. Come on, come on. Okay, now.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Salı Show T V'de.
Bir tanem ya. Ne kadar deterjan dolduruyorduk?
Beni ne kadar seviyorsan o kadar.
Böyle anlar sadece Bosch'la yaşanır. Deterjanı bir kere doldurun. Aydos yirmi yıkamaya kadar dozajı kendi ayarlasın.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Geliyor. Merve, benimle.
Aşkım inanmıyorum. Çok güzel. Hemen takayım bakayım nasıl duracak.
Aşkınızın nabzı da ritmi de yerinde. Samsung Galaxy akıllı saatler ve Galaxy Buds Plus Sevgililer Günü'ne özel ikincisi yüzde elli indirimle.
Tüm kalbimle evet.
Şşt, baksanıza. Şimdi sizle bir oyun oynayacağız. Detaylarını burada veremiyorum ama sizi ok nokta com nokta tr ya da Club OK Instagram hesabına bekliyorum. Hadi.
Sıradaki falım evde bulaşık çıkınca stres olanlara geliyor.
Aç bir falım rahatla.
Bulaşık bitmiyor evde. Her gün üç makine karar alıp ailece başlayacaksınız iş bölümüne.
Aç bir falım rahatla.
Kaybettiklerimiz. Ailemiz, dostlarımız, sevdiklerimiz, yerini dolduramayacaklarımız. Türkiye'de her gün yerini dolduramayacağımız üç yüz hayat sigara yüzünden kayboluyor. Fakat sigara şirketleri kaybettikleri müşterilerinin yerini kolayca doldurabiliyor. Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Buna dur diyebilirsin. Bırakabilirsin nokta org. Yeşilay.
Gençliğin Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum. İsme bak, alıyor götürüyor. Fusti, Fusti. Ben de adımı gençleştiriyorum. Bundan böyle bana Musti diyeceksin.
Kendini yorma Musti. Gençliğin hiti Fusti, Fusti.
Klor, boya, parfüm, beyazlatıcı yok. Türkiye'nin en emici ve en dayanıklı tuvalet kağıdı. Çünkü dört katlı. Siz de cildinize önem veriyorsanız alt tarafı bir tuvalet kağıdı demeyin. Papia Pure and Soft'la cildinize hak ettiği değeri verin. Papia, çünkü daha iyisine layıksın.
Fusti. Adı güzel ya.
Abi tadı da güzel ya.
Aynen ya. Musti, gençliğin hiti Fusti, Fusti.
Ferahlatan Olips nefesiyle harekete geç.
Olips. Ferahlatan vitamin kaynağı.
Bu salı BİM'de Pofu iki katlı dörtlü kağıt havlu dört lira doksan beş kuruş. Bloom iki katlı otuz ikili ekonomik paket tuvalet kağıdı yirmi sekiz lira doksan kuruş. Sek altı yüz gram kaşar peyniri yirmi dört lira doksan kuruş. Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu salı BİM'de.
İster misin?
Olur tabii.
Bahçeden mi bunlar?
Refika?
Evet, ortaya karışık.
Gurme mix. Bir sürü de çeşidi var. Mesela klasik, en sevdiğimiz klasikleri bir araya koymuşlar. Baharatlı sevenlere de soslu var. Aslında hepinizde de asorti tipi var. Niye yemiyorsunuz?
Refikacığım, öve öve bitirmişsin.
Bahçeden öve öve yiyin, öve öve bitirin.
Türkiye'nin bir numaralı şampuan markası Elidor yenilendi. Her şişesinde farklı yağlar, vitaminler ve proteinler içeren Süper Blend formülüyle her saç tipi için özel bir çözüm. Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlarımız da hazır. Peki senin yeni Elidor Süper Blend'in hangisi?
Bakliyatın makbulü makbul, pahalısı değil, uygunu makbul, dilediğin kadar alması makbul, makbul.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Alev Alev yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.
Philips'ten yeni kablosuz süpürge teknolojisi Speed Pro Max. üç yüz altmış derece çekim gücü tek geçişte tüm tozları toplar. Benzersiz Power Blade dijital motor yüksek çekim gücü sağlar. L E D başlığı görünmeyen tozları ortaya çıkarır. altmış beş dakika kullanım süresiyle Türkiye'nin bir numaralı süpürge markası Philips'ten Speed Pro Max. Süper hızlı, süper temiz.
Aşık olunacak hediyeler MediaMarkt nokta com nokta tr'de. Sevgililer Günü'ne özel Samsung Galaxy Watch üç akıllı saat ve Samsung Galaxy Buds Plus kulaklık modellerinde ikincisi yüzde elli indirimli.
Hediyeye bak MediaMarkt, MediaMarkt.
Saçlarımıza her dokunduğumuzda kir, yağ ve toz bulaştırırız. Clear Men'le saçlarınızı dipten uca arındırın. Okaliptüs ve sedir ağacı özleriyle yeni Clear günlük arınma ve ferahlık saçlarınızı dipten uca temizler ve kırk sekiz saate kadar süren ferahlık sağlar. Böylece kepeği önler. Clear'la göster kendini. Clear, dünyanın bir numaralı erkek şampuanı.
Bir kremin etkisini görmek için aylarca beklemeyi kim ister? Anew Reversible.
Yeni Protinol teknolojisi sadece Avon'da. Cildinizde kolajen farkını keşfedin. Hem de sadece iki günde.
Şşt, baksanıza. Şimdi sizle bir oyun oynayacağız. Detaylarını burada veremiyorum ama sizi ok nokta com nokta tr ya da Club OK Instagram hesabına bekliyorum. Hadi.
Bundan sonra geceleri öyle mum gibi yatmak yok.
Molped Super Night üç D bariyerleriyle yirmi bir uyku pozisyonunda sızdırmazlık sağlıyor.
Regliyken gece boyunca biz pedimize uymayacağız. Pedimiz bize uyacak.
Türkiye'nin ilk ve tek bariyerli pedi.
Molped'den kız sözü.
Mehmet Şef aradığı mutluluğu Mutlu Makarna'da buldu. Rengi, kokusu, o benzersiz lezzetiyle usta şeflerin tercihi Mutlu Makarna.
Mutluluğa doymak için Mutlu Makarna.
Duramıyoruz, yol alıyoruz, doğuya da batıya da ulaşıyoruz. Daha yeni başlıyoruz, enerjimiz çok güzel.
Ülkenin her karış toprağına daha da fazla değer katmak için gece gündüz tüm gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü bu ülke özel, Türkiye'nin enerjisi şimdi çok daha güzel.
Sevgilim neredesin merak ettim.
Daha setteyim canım. Bu bölümde bunu hediye edeceğim. Nasıl?
Ay çok güzelmiş. Keşke birlikte oynuyor olsaydık. Aa sevgilim.
Biz bir ömür birlikteyiz.
Çok teşekkür ederim. Ne gerek vardı?
İçimden geldi.
Hem on dört Şubat için hem içinizden gelen her gün için.
Sensiz olmaz.
Merve terfi bekliyor. Evdekiler de kariyerini yakından takip ediyor. Çünkü Merve toplantıya girince... Evdekiler internet yetmiyor. Nasıl yetsin? Mahallede fiber altyapı yok ki.
Fiber altyapınız olmasa bile Vodafone Redbox'la artık her yerde fiber hızında internet var. Üstelik ilk ay cayma bedeli olmadan.
Hem de istediğiniz her yerde.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Kırmızı Kamyon, kahramanların hikayesi. Yakında Show T V'de.
Kalplerde aşk varsa Süvari'de sürprizi var. Sevgililer Günü'ne özel gömlek ve triko sadece yüz kırk dokuz doksan lira. Süvari ile aşkı dolu dolu yaşa.
Sevgililer Günü'nde altın ve premium ışıltısı Soşik mağazalarında. Premium taş sertifikalı altın kolye bin üç yüz doksan dokuz lira yerine altı yüz doksan dokuz lira. Soşik.